Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütünlüğü koruyacağıma, namusum ve şerefim üzerine yemin ettim. Bu salonda görev alan bütün milletvekilleri bu yemin etti. Şimdi 1920 şartlarında bir yanda İtalyanlar gelmiş, bir yandan İngilizler gelmiş, bir yanda Fransızlar gelmiş, bir yanda Yunanlar gelmiş. Bu memleketi işgal etmişler. Türkiye Cumhuriyeti hudutları içinde bulunan o zamanki onurlu ve soylu halk birleşmiş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığını korumak için canlarını vermişler, kanlarını dökmüşler ve bir devlet kurmuşlardır. Ve o zamandaki insanlar eğer hakikaten bölünmeyi isteselerdi, hazır İngilizler gelmişken, İtalyanlar gelmişken, Fransızlar gelmişken, Yunanlar gelmişken onlarla işbirliği yapıp da bir bölücü bir devlet kurabilirlerdi. Ben Tunceli milletvekili olarak Türkiye'deki bazı söylemlerde çok rahatsızım. Bir milletvekili olarak burada bazı şeyleri söylememiz lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasında devrim kanunları yürürlükteyken bir bakanın çıkıp da bir hem de kadın bakanın çıkıp da bir tarikat şölenlerine katılması devletin resmi plakasıyla beni rahatsız ediyor. Bunu burada ben söylemeyeceğim, sen söylemeyeceksin. Peki bu devleti kim koruyacak arkadaşlar? Bu devlette yapılan soygunları ben söylemeyeceğim, siz söylemeyeceksiniz de bu devleti kim koruyacak? Bu devleti efendim varsa eğer ben kimseye iftira atıyorsam buyursunlar burada beni getirsin mahkemeye versinler. Şimdi siz benim üzerime niye bu kadar baskı kuruyorsunuz? Yiğitliğiniz varsa gidelim sokakta yürüyelim. Gidelim arkadaşlar. Diyelim çıkalım televizyonlara konuşalım. Ben burada vatanıma, milletime, insanlarıma karşı bir ihanet etmiyorum. Ben burada vicdanımın sesine kanarak, makam ve mevki beklemeden, kimseden korkmadan vicdanımın sesine dayanarak milletime karşı duyduğum sorumluluk duygusu gereği burada düşüncelerimi söylüyorum. Yani kime hakaret ediyorum kardeşim? Kime hakaret ediyorum? Burada suistimalleri söylemek hakaret midir? Ben diyorum ki Fethullah Gülen'in 700 tane öğrencisini getirip de Bülent Arınç efendim şiir okutup da bu şiirleri kim yazdı Fethullah Gülen demeye hakkı var mı bunun? Bunun var mı efendim? Var mı bunun? Türkçe konuşuyor çocuklar. Türkçe, efendim Türkçe konuşmaktan iftihar ederim. Getir Güneydoğu'da o kadar çocuk var. Okumayan insanlar var. Eğer hakikaten vatanseversin, evvela sen kendi memleketindeki gençleri, okumayan insanları onları okut. Onları bu memleketin sadık vatandaşları yap. Onlara emek ver. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de bakın hepiniz de benden iyi biliyorsunuz. Amerika'ya giden özellikle AKP'li milletvekilleri Fethullah Gülen'i gidip ziyaret ediyorlar. Şimdi bu Fethullah Gülen'in bir gün bu mecliste açalım. Kimdir bu arkadaşımız? Ne yapmak istiyor? Türkiye'de bunun bu sermayesi nereden geliyor? Acaba Türkiye'deki rejimdeki rolü nedir? Bunları bir araştıralım.
Niye bunu çekiniyorsunuz? Peki yarın bunun en büyük zararını siz çekeceksiniz. Ben çekmem. Benim zaten düşüncelerim belli. Benim düşüncelerim belli olduğu için araştıralım. Türkiye için çok büyük bir tehlikeye gelmiş. Bakın şimdi geçen gün bir şey ekonomik tedbirler kanunu, teşvik kanunu uyguladınız. Efendim şimdi bakın. Efendim bakın.
Sayın milletvekili, lütfen yerinize oturunuz.
Efendim tabii ki ben konuşurum onları ya.
Burası kürsü masuniyeti vardır. Milletvekilleri istediği gibi konuşurlar. Lütfen. Lütfen yerlerinize oturunuz.
Şimdi Sayın Başkan. Efendim? Efendim? Var var, benim var. Benim var sen.
Sayın Genç, sözünüzü bağlayınız lütfen.
Ya efendim bağlayacağım da Sayın Başkan. Efendim ben CD seyretmeye gerek yok. Ben burada belli bir 30 senedir bu parlamentodayım ya. Siz bir defa hiçbiriniz benim kadar deneyim sahibi değilsiniz ki. Ben diyorum ki Türkiye'den burada bir tehlike var. Bu tehlikeyi görelim. Türkiye'de rejim gidiyor. Türkiye çok ciddi bir dönüşüm içinde. Şimdi bürokrasiyi hallettiniz, şimdi sanayi ve ekonomi hallediyorsunuz. Bunu söyleyen sizin içinizde çıkan bir milletvekili arkadaşınız diyor ki efendim AKP Tayyip Erdoğan kendi ekonomisini kuruyor. İşte yeni teşvik kanunlarla kurumlar vergisini %5'e kadar indiriyor. Bu Türkiye'nin geleceği.